Canım, sobayı yakabilecek misin?
Yakarım herhalde. Senden kaç kere gördüm.
Öyle mi? Tamam. Olmazsa annemi arayıp yardım istersin, tamam mı?
Ya yakarım dedim ya canım yani. Hem zaten Sultan abla gelecek, beraber pazara gideceğiz.
Tamam ama önce bekle, makineyi gelip kursunlar. Ondan sonra çıkarsınız.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
İyi dersler.
Sağ ol. Ha, az kalsın unutuyordum. Şunlar yanında kalsın. Pazar için lazım olur.
Tamam.
Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Kuzum bir an evvel işlerini hallet, pazara gidem. Akşam yemekte yapılacak ya.
Tamam. Makineyi geç kurdular da o yüzden öyle oldu. Şunları ben dizeyim, hemen gideriz.
Ha öyle koma kuzum bak. Akıt onları önce bir sonra leş gibi olur vallahi.
Ha, tamam acele edince.
Yumurtalı değil mi bir de o? Onun içine böyle şey koyacağım. Çamaşır suyu, hiç kokusu siner çünkü fena olur, çıkmaz.
Ha, tamam.
Münevver soğuk bir de burası. Soba yanmıyor mu kuzum?
Evet, yanmıyor.
Niye? Sen nane mollasın üşün vallahi.
Denedim de yakamadım işte.
Ya tamam. Zoba mı yaktın sen bugüne kadar? Ben şimdi girerim yakarım, tamam mı? Gelince de sıcacık girersin evine. Haydi.
Ben de öğreneyim bari.
Mevsiminde niye bu kadar pahalı bu? Bir buçuğa ver alam hadi çokça alam.
Vallahi kurtarmaz bizim kız.
Nesini kurtarmaz le? Allah Allah. Tohumunu mu kurtarmaz? Yürü gidelim yürü.
Abla alsaydık.
Şimdi o bizi çağıracak dur.
Gel abla gel. Oluru varsa yaparız bir şeyler.
Ya patates yemeği yapayım dedim. İşte yandı. Ondan sonra buradan da işte bir şey çıkartayım dedim. Kapağı kırıldı. Makarna da öyle işte yapış yapış oldu biraz.
Sen bütün bunları benim için mi yaptın?
Hazırlayamadım ki.
Olsun. Yine yapmaya çalışmışsın. Pazara da gittin değil mi?
Hı.
O zaman sen şimdi ne yap biliyor musun? Domates ve biberleri doğramaya başla. Bu akşam yemekleri benden. Hadi.
Aşkım ya. Niye ayrıldılar şimdi? Ne kadar saçma.
Madem saçma, o zaman izlemeyelim güzelim.
Aa.
Sen gel bakayım şöyle.
<laughs> Yandır. Dur lan. Aşkım süt almayı unutma. Ay. Anneciğim, anneciğim oraya. Ay. Banyo için önce soba yak. Dikkat et, yemeği yakma ama. Sonra çamaşırları yıka, kömüre düşür. Allah'ım ya. Ha? Oldu işte. Oh.
Ay yandım, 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 yandım. Ay! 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 Yeter! Yeter! Yeter!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.